N Y X'in Smushy Lip Balm'ları elime ulaştı. Hadi gelin beraber inceleyelim. Nasıl kullanmamız gerekiyor? E, eksileri, artıları biraz onlardan bahsedeceğim. Bazı eksiklikleri var. Kendi ürünü şöyle sürdüğünüz zaman dağılımı parça parça olan bir ürün ve tam dudağa yerleşmiyor. Sanki bir mumu dudağınıza sürüyormuşsunuz gibi geliyor. En güzel etkili yolunu söyleyeceğim. Elinizin üzerine bir parça alın. Parmağınızla dudağınıza yedirmek en iyisi olacaktır. Dağılma veya da parça parça bir etki olmuyor. Bu rengi Squeeze and Sizzle. Bu rengi var. Swipe Too Smooth. Bu da kahverengimsi bir renk. Korelilerin, Q B T'lerin makyajlarındaki dudak görünümünü seviyorsanız gerçekten o efekti veriyor. Net bir ruj değil, aslında bir balm. Dudağınızı yumuşatıyor, hem de hafif bir renk veriyor. Çok yüksek oranda bir kalıcılığı yok arkadaşlar. Diğer rengini kullanayım, hem de görmüş olursunuz. Biraz alıyorum. Ombre görünümünü seviyorsanız bunu seversiniz bayağı ve tadı da gerçekten çok da güzel. Siz ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Benim izlenimlerim bunlar da. Kullananlar varsa mutlaka yorumlara yazsınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kocaman sevgiler.